Başlattım kanka. Dur başla. Heh, başladı. Başladı, evet başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yine sesim gelmiyor olabilir ama yanımda Mahmut var. Merhaba Mahmut. Ne haber lan?
Bilmem. Arkadaşlar biz oyuna daha önceden birazcık oynadık.
Evet. E, hatta Nether'a falan gittik. E, bayağı bir Blaze çubuğu falan topladık.
Ama bu arada benim de sesim gitmiyor olabilir.
Evet. E, abi bir sürü zümrütümüz var. E, biraz daha zümrüt blok yapalım.
Benim hiçbir şey var.
E, kanka.
Biz daha önceden bitirmiştik arkadaşlar ama yeniden başlattık sanırım.
Evet, önceden yani biz hatta direkt hardcore'da oyunu bitirdik değil mi lan biz? Biz hardcore'da eskiden oyunu bitirmiştik. Ee, ama yeni bir server açtım ben. Normalde siz bunları bilmiyorsunuz tabi. Çünkü videosunu falan çekmedim. Ee, neyse. Mahmut.
Kanka ben geliyorum bir dakika. Bekle beni.
Tamam. Bir yatayım ben de. Sabah yapacağım çünkü Mahmut bir yere gitti. Ee, sabah yapalım. Ha bu arada bir şey daha var.
Kanka geldim.
Ben facecam'imi açıyorum.
Görüntü açıyorsun.
Evet evet benim görüntümü açıyorum.
Tamam.
Ee, açıldı ama bilmiyorum, şu an açılmadı.
Kanka yapar mısın? Bize bir ben bir bakayım.
Ee, facecam hadi facecam.
Kırmızı yapmış.
Yaparsın facecam hadi. Yok abi facecam açılmıyor. Allah, ne oluyor? No, abi oyun kendi kendine çıldırdı oyun. Aa, evet facecam geldi ve saçım yine bok.
Görüntün açık mı şu an?
Evet, facecam'im açık ve
Arkadaşlar bakın unuttuk. Like olmayı unutmayın. Abone olun.
evet evet. Arkadaşlar bu arada sesimiz gelmezse ben yorumlara yazarım bunları.
Arkadaşlar burada bunları başka oynayabiliriz değil mi?
Evet arkadaşlar bu arada P U B G Mobile isterseniz P U B G Mobile canlı yayını yapabilirim.
Aynen ben
Arkadaşlar.
Sat de. Sat da tek.
Mahmut Esat.
Seni tamam. Sen gidelim mi bir buraya?
Ee, kanka istersen ne yapalım biliyor musun? Abi birkaç tane daha
Tamam söyleme. Sen dolaş, ben de madene gidiyorum, tamam mı?
Tamam sen madene gir. Ee, ben ben köy getireceğim abi.
Kanka baksana evde kömür var mı?
O bu, bu köylü ne köylüsü?
Aa kanka bu bizim eski madeni buldum, gelsene.
Ee, eski madeninin mi? Tamam kanka, orada takıl, ben bir şeye bakacağım. Burada bu. Ha, burada burada var.
Burada örümcek var.
Ee, arkadaşlar bakalım satışlar var mı? Aa, ee, ama kim yok. Ee, şimdi gidelim.
Kanka
Okey, güzel. Demir golemi kesmedik ya.
arkadaşlar demir. Aa birazcık daha
Şey de olabilir. Kanka şey yakında ne derler ona? Ee, baskın köye baskın yapar. Gidemiyorum, güzel.
ben meşale
Biraz bunu toplayacağım.
Kanka benim peşime
Şuradan mı? Bekle kanka, geçiyorum. Arkadaşlar bu arada e, Minecraft'ın gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Kanka bende on iki tane demir var, gel.
Ee, kanka sen sonra ben e, köy geliyor ya.
Bende bayağı bir taş var. Kanka benim için çubuk yapsana. Üç tane.
Yapamam kanka ya.
Tamam sıkıntı yok.
Ee,
Ben buradan kömür alacağım. Kömür on üç tane kömür alacağım.
e,
Ha, bu on üç tane kömür.
e,
Kanka bizde altmış bir tane odun varmış tam.
evet tamamdır. Ee, arkadaşlar bu arada e, burada iki tane zümrüt için köylümüz var. Bir sürü zümrüt bloğu falan yapıyoruz. Gel bakalım, gel gel gel. Bu köylü değil. Mahmut.
Efendim kanka.
Ee, ben bir tane e, boş iş yapmayan köylü buldum. Bunu biz bir demirci yapar mıyız?
Kanka.
Kanka bu arada sesimiz çok az gelirse bayağı bir uğraşacağım editle ya.
Aa, bir şey olmaz. Arkadaşlar burada size bir şey diyeceğim. Ee, benim arkadaşım tanırsınız.
O da geldi ama o şarjı gitti o. Şimdi o zaman.
Ee, ben Mahmut dedi, o yüzden ben de video açtım. Hem de benim için de iyi olur. Uzun zamandır video çekmiyorum. Birazcık sizin için. Size özür dilerim gibi bir şey oldu.
Ha, unuttum ben ya.
Kanka bana merdiven lazım.
Efendim?
Ee, şuradan bir tane bir şey kıracağım da boş ver.
Ben ne yapıyorum ya?
Alalım, evet. Aldık. Şu bakayım. Arkadaşlar bu arada çok uzun olmayacak video. Ee, yani ben genelde kanka on dakika falan çekiyorum ya.
Kanka ben otuz dört tane şey yaptım çubuk.
Dakika. Tamam kanka yap.
Ya ben bir taş kanka ben şimdi bir taş kılıç bir taş balta yapayım.
Kanka.
Efendim kanka.
Bir ara abi odun kasalım ya. Odunumuz çok azaldı.
Arkadaşlar bakın sizin için uğraşıyoruz. Bir beyninizi alırız da.
Evet evet.
Şimdi oraya bundan bundan koyuyoruz.
Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin.
Buradan buradan da bir kılıç alayım ben. Taş kılıç.
Aga çıkmıyor bu ya.
Allah. Kanka sana bir balta demir yapayım. Ay, taş balta yapayım ya.
Bilmiyorum da kanka e, bence demir
Tut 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 tut.
sana demir getiririm, merak etme.
Yerine koyalım hemen.
Kanka
Efendim kanka.
e, şimdi bir tane daha köy getirdim. Yaparız. Mis gibi.
Elmas kazma var. Kanka bir işin geldim. İyi kazanırsın ben de. Hadi bay.
Ben de iyiyim kanka.
Ay gurur. Ay, Ahmet bir şey diyeceğim.
Evet.
Ahmet buzulları ben alsana. Ben sonra ben sevmiyorum kullanmayı.
Kanka iki dakika beklesene ya. Benim oyun çok dondu şu an. Arkadaşlar oyun dondu. Gördüğünüz gibi.
Oğlum, oğlum benim
Söyleyeyim mi? İstersen
yok yok.
Atam geldi oyun geldi.
Ha ben beni de bana da geldi. Ben de
Aga yine gitti. Yine geldi.
kanka al buzulları.
Bekle. Tamam. Ay, kanka.
Ben sevmiyorum bunu da. Bak arkanda kanka. Oyun dondu.
Bunlar nereye gitti ya? Ha buradaymış.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
kanalıma abone olun. Ben YouTube paylaşmayı düşünüyorum.
Bunu bana mı yaptın kanka?
Aldı mı? Aa bana gelmiş kanka, dur ben sana geri atayım. Aa içine gittiler.
Neyin?
Kanka bak burada. Al gir oraya.
Heh, dur alayım kanka. Kanka bak şunu sen al dur.
Al.
Şunu sen al abi.
Kanka bana
Fazladan var.
ha, ayakkabı evet. Ayakkabı.
Fazladan var kanka bunda. Bunu alabilirsin.
Arkadaşlar biz bir yirmi dakika yarım saat önce bir şey gittik cehenneme.
Abi bayağı iyiydi ya. Ee, bu arada birazdan da videoyu bitireceğim.
Çok şey oldu. Kanka istersen gidelim mi artık? Cehenneme? Zırhım da var.
Ee, yok kanka şey, ee, başladı başladı.
Başlattın mı?
Ee, arkadaşlar bu arada oyun bir an gitti. Ee, yani video gitti. Kaydetmemeye başladı. O yüzden tekrardan video buradayız. Ee, bu videoları birleştiririm ben. Sonrasında tekrardan atarım.
Ahmet bana bir tane gelmiş. Ah, bunu kırsan. Ahmet ben... Aa Ahmet burada şey var. Su zombisi.
Su zombisi mi?
Bunu al. Tipine.
Boğulmuş. Evet boğulmuş. Ee, ben yine sabah yapıyorum abi.
Öldürün mü?
Tamam. Bir köylüyü öldürmek zorunda kaldım kanka.
Niye?
Aga ee, bir tane şurada şey var ya, bot. Ee, işte kanka onun üstüne bindi diye köylüyü götüremeyecektim, o yüzden öldürmek zorunda kaldım.
Bakın. Kanka bizde zümrüt var mıydı?
Kanka tabii ki de blok blok var.
Sen ben bir zümrüt bir arayayım, ben belki bir takas yaparım bununla. Bir bakayım ben.
Tamam gel kanka ben sana vereyim. Ben, ben bana vereyim. Gel. Gel gel vereyim. Gel vereceğim.
Sende zümrüt var mı?
Var var tabii ki de var. Bu arada facecam'i tekrardan açacağım ya, dur. Facecam de kapandı.
Hı. Altı tane aldım. Sen gel boyunun bir takasına baksana, nerede?
Bekle kanka bekle.
Gitmiş.
Geri geldi. Merhaba.
Gel kanka.
Neredesin? Güzel bir şeyler al. Çok kötü şeyler al.
Kanka e, diyor ki bu boş ver, bu boş ver, bir şey yok. Öbürü nerede? Böyle arkadaşın nereye gitti lan?
Merhaba.
Kulüpçünü getir.
Kanka e, sen alır mısın? Ben köylü koyuyorum.
Hemen gidelim, ben getir. Yakın.
Bizde kemik var değil mi?
E, vardır ya herhalde.
Üç tane var, yeter mi?
Yeter yeter, büyük bir ihtimalle yeter.
Tamam, ben gideyim, beni takip etsin. Ben hızlıca koşuyorum yani köpeğe. Ya ben bu onu açık kapatırım.
Kanka bu arada e, kanka onu sen oturtursun bahçeye götürüp. Ben bu arada köylüyü koydum.
Köpek lan. İnşallah.
Kanka yeni bir tane uygulama indirdim. Fena güzel şey yapıyorum. Nedir onun adı? Edit yapıyorum ya. Uygulama efsane.
Kanka ismi Kapkut mu ne?
Ee, kanka adını hatırlamıyorum. Adını şu anlık hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Video like like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Ben bu yan, yanlışlıkla vurdum, e, bana saldırıyor demek.
Tamam hadi bay bay.